Var olun. Size en son geldiğimizde bir söz vermiştim. Sizi CHP'li bir belediyede karşılayacağım demiştim. Buna ulaştık, çok mutluyuz. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Görüşmek
Değerli il başkanım, kıymetli değerli il başkanım, kıymetli ilçe başkanlarım, kadın kollarının, gençlik kollarının değerli başkan ve yöneticileri, Afyonkarahisar'daki Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinin kıymetli üyeleri, hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün buraya Genel Başkan Yardımcılarımız, Kadın Kolları Genel Başkanımız, parti meclisi üyelerimizle birlikte geldik, milletvekillerimizle birlikte geldik ve bugün buraya, baba evine, örgütümüze geldik. Sabah demlenen çayı içtik. Şimdi hep birlikte Afyonkarahisar'da her iki kişiden birinin oyunu alarak seçilen Burcu Köksal kardeşimin kahvesini içmeye gidiyoruz. Bu büyük seçim başarısı için her birinizi ayrı ayrı kutluyorum. Afyon genelinde biri merkez ilçe, 3 ilçe, 2 belde belediyesi aldık. Ama gelecekte artık Afyon'da, Cumhuriyet'in kurulduğu topraklarda, il genelinde çok büyük başarılar elde edeceğimize, Afyon'da yapacağımız belediyecilik hizmetiyle, Dinar'da, diğer ilçelerimizde, beldelerimizde dürüst, çalışkan, tutumlu, israfa karşı hizmet odaklı, halkçı belediyecilik anlayışımızla tüm Afyon'un gönlünü kazanacağımızdan, Afyon Belediyesi'ni bundan sonra bir daha geri bırakmayacağımızdan, yeni ilçeler, yeni beldeler kazanacağımızdan ki nüfusu 750 bini geçmiştir.
Büyükşehir Belediyesi olduğunda Afyon Büyükşehir'i de alacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Çok önemli bir sınavdayız. Bütün gözler üzerimizde. Dikkatle bizi izliyorlar. O yüzden okyanusları geçip derelerde boğulmayacağız. Sonuna kadar başladığımız gibi devam edeceğiz. Burcu Köksal'ın geçtiğimiz günlerde artık bundan sonra Afyon'da eş, dost, akrabayı belediyeye doldurmak yok dediği yaklaşımını önemsiyoruz, destekliyoruz, sonuna kadar arkasındayız. Şunu ifade etmek isterim ki Cumhuriyet Halk Partili belediyeler bizlerin çocuklarının, torunlarının uzun yıldır emeğimiz var. Hemen işe girmeli diye bakacağımız yerler değildir. Biz bu belediyeleri çocuğa, toruna, eşe, dosta iş sağlamak ya da ihale verip rant aktarmak için değil, biz bu belediyeleri o çocukların geleceğini kurtarmak için kazandık. Geleceklerini kurtarmak için. İsrafı durdurup, masrafları azaltıp, borçları ödeyip, en iyi hizmeti yapıp, kayırmacılık değil, iyi hizmet yaparsak önümüzdeki seçimleri kazanacağız. Burası Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nda ilk adımı attığı, büyük taarruzu başlattığı ve buradan sonra durmadan ilerlediği bir kent. Benim Burcu Başkanımdan da, il başkanımdan da, bütün yöneticilerden de, hepinizden de istediğim şu. Güçlü bir adımı attık. Bu ilk adım önemlidir. Başarana kadar, zafere kadar durmak yok. Hep beraber ilerleyeceğiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kazandığı zaferi 100 yıl sonra bir kez daha mutlaka kazanacağız. Bu zafer kesinlikle Afyon'daki, Türkiye'deki siyasi rakiplerimize, AK Partililere, MHP'lilere karşı değil. Bu zafer biz kazanır da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının ilk seçiminde iktidar yaparsak bu zafer yoksulluğa karşı kazanılacak. Bu zafer işsizliğe karşı kazanılacak. Bu zafer gelecekten kaygıya, korkuya karşı. Bu zafer baskılar karşısında ifade özgürlüğünü kullanamayanların yaşadıkları umutsuzluğa karşı kazanılacak. Cumhuriyet'in ilk yüzyılı gibi ekmeği büyüteceğiz, sanayiyi büyüteceğiz, gelirleri arttıracağız, ülkemizi çağdaş medeniyetlere doğru büyütmeye başlayacağız. Avrupa Birliği'ne gireceğiz. Bırakın vizenin çabuk alınmasını, bütün Avrupa'da vizesiz gezeceğiz. Bütün dünyaya çocuklarımız istediği zaman gidecek, istediği zaman gelecekler. Ama hiçbirimizin çocuğu artık bu ülkede yaşayamam, kurtulmak istiyorum, başka yere gitmek istiyorum demeyecek. Dünyanın büyük ülkelerinin hayal kurduğu bu ülkenin evlatları dünyanın başka ülkelerinde hayal kurmayacaklar. Bunu sağlayacağız. Bunun için herkes önümüzdeki 4 yıllık süreci ya da seçim yapılana kadar geçen süreci dayanışmayla, sabırla, işbirliğiyle çalışarak geçirin. Kendimizi değil, partimizi, partimizi değil, ülkemizi, ülkemizin geleceğini düşünüyorsak bize fedakarlık düşer, çalışmak düşer. Şöyle düşünmeyin. 50 yıldır bu partide koşuyorum, belediyeyi kazandık, artık benim rahat etme zamanım. Biz bu ülkenin geleceğini kurtarmak için burada kişisel beklentilerin, taleplerin çok dışında bir yaklaşımda bulunmamız lazım. Açık söylüyorum. Ufak tefek atama hataları oluyor. Tek tek hepsini geri aldırtıyorum. En iyi o işi yapacağını düşündüğü kişi çok yakın bir partinin bir yakınımızın yakını oluyor. Bursa'da geri aldırdım. Balıkesir'de geri aldırdım. Adana'da geri aldırdım. Burada aslında çok hak ettiği halde bir arkadaşımız görevlendirilmiş, yıllardır hukuk mücadelesi veren, başkalarının 500 bin liraya yaptığı işi 3 kişi 100 bin liraya, 120 bin liraya yapacaklarmış. Ama eşi partide görevli diye onu da geri aldırdım. Hata yapma lüksümüz yok. Onlar gri bir kağıt gibi. Onlar kir göstermiyor.
Biz tertemiz bir partiyiz. Bembeyaz bir kağıt gibi. Üzerine kurşun kalemi dokundursak kir gösteriyor kardeşim. Dikkat edeceğiz, doğru davranacağız, örnek olacağız, biz başaracağız. Ben bu iradeyi göstermezsem, başkanlarım bu iradeyi göstermezse, siz bu anlayışı göstermezseniz, efendim AK Parti'nin il başkanı avukattı, önceki dönem belediyenin bütün işlerini yapıyordu. Şimdi sıra bizimkinde. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Bizim belediye kaynaklarını partililere aktarma sıramız gelmedi. Atatürk'ün partisinin iktidar olma sırası geldi. İktidar olma sırası. Ayrıca dün ilan ettim. Biz elbette birinci parti sorumluluğuyla, AK Parti ile de MHP ile de, mecliste grubu bulunan partilerle de, bütün partilerin genel başkanlarıyla da sorunları konuşuyoruz. Elbette konuşmaya devam edeceğiz. Talepler iletiyoruz. İletmeye devam edeceğiz. Yapın bunları diyoruz. Onları söylemeye devam edeceğiz. Ancak yerine gelmediğinde mücadeleden bir adım geri durmayacağız. Bakın, atanmayan öğretmenler 68 bin atama ve mülakatsız atama bekliyorlardı. Onlara bu söz verilmişti. Bu sözü tutmadılar. Dün karar aldık ve ilan ettik. 19 Mayıs'tan bir gün önce 18 Mayıs Cumartesi saat 13'te İstanbul'da Saraçhane Meydanı'nda bütün atanmayan öğretmenlerin, bütün mülakat mağdurlarının ve Milli Eğitim'deki bu saçma sapan müfredat çalışmasına karşı çıkan herkesi Saraçhane'ye bekliyoruz. Onların sesini duyuracağız, sesini dinleyeceğiz, sesleri olacağız. Atanmayan öğretmeni de, mülakat mağdurunu da unutmayacağız. Bir büyük mitingde onların yanında olacağız. Yine söyledik, emeklinin durumu çok kötü. 10 bin lirayla, 10 bin lirayla geçin diyorlar. Avrupa'da, Almanya'da konuşurken Türkiye'de emekli maaşı 270 euro dedim.
Düzeltti muhatabım. 2700 rakamı yanlış söyledim sandı. 2700 değil mi dedi. Dedim 270 euro. Yanlış söylemiyorum. 270 euro. Yine Avrupa Parlamentosu'nda, konseyde, Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde konuşurken Türkiye'de emekli maaşının 270 euro olduğunu, çok önemli sosyal sorunlar olduğunu ifade ettim. Tercüman çevirdi, düzelttiler 2700 olmasın diye. Bakın, Türkiye'deki emekli maaşının Almanca'ya tercümesi yok. Türkiye'deki emekli maaşının İngilizceye, Fransızca'ya tercümesi yok. İnanamıyorlar. Ve biz 270 euroya bu ülke bugünlere gelsin diye çalışanları, gözünün nurunu akıtanları, alnının terini akıtanları, dirsek çürütenleri, elleri nasırlananları 270 euro, 10 bin lira verip, istersen bunu kiraya ver, aç kal. İstersen karnını doyur, sokakta kal diyecek kadar acımasız olunmuş. Bunu kabul etmiyoruz ve hepinize çağrımdır. 26 Mayıs Pazar günü Ankara Tandoğan Meydanı'nda Afyon'un bütün emeklilerini, emeklilerin temsilcilerini, Türkiye'nin bütün emeklilerini 10 bin liraya isyan etmeye, bir asgari ücrete çıkarılması için eylem yapmaya, mücadeleye davet ediyorum. Konuşacağız, müzakere edeceğiz ama sizler için sonuna kadar da mücadele edeceğiz. Yeni bir dönem siyasetteyiz. Genç kadrolarımızla, çok sayıda kadın arkadaşımızla büyük bir mücadelenin içindeyiz. Gücümüzü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinden, onun neferleri sizlerden ve onun Kurtuluş Savaşı'nın zaferine doğru ilk adımı attığı, büyük taarruzu başlattığı bu güzel kentten alıyoruz. Yıllarca birlikte görev yaptığım, sonra da grup başkan vekilim olan Burcu'yu, Burcu Başkan'ı sizlere emanet ediyorum. Örgütümüzü ve Afyon'umuzu Burcu Başkan'a emanet ediyorum. Hepinizi birden Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Yolunuz açık olsun, yolumuz açık olsun. Evet, buyurun. Sen...